Geliyor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin. Kuaförüm sensin.
Ayna kapansın, Aslıhan kendine baksın.
Yine beğendi arkadaş.
Yani biraz komik. Şey, ya Yeşilçam filmlerindekiler gibi olmuşum.
Beğenmedin mi?
Hollywood yerine Yeşilçam yani. Bu pek afro dalgasına benzememiş de bir de kahküllerim gerçekten çok ilginç duruyor. E, fotoğraftakiyle <laughs> falan alakası yok.
Makyajın nasıl?
Makyajım olabildiğince benzemiş fotoğraftakine.
Senin istediğin gibi.
Evet evet istediğim şekilde yani highlighter ve ruj parlak. Olabildiğince makyajım benzemiş ama saçım
Biz Aslan'la ilk başladığımızda söyledim. E, elimdeki maşa üç beden büyük. Normalde afro dalgası on altı numara maşayla yapılıyor. Yani en ince kalem, halk deyimiyle kalem maşayla. Elimde olmadığı için genel olarak tüm arkadaşlarımızda yok zaten o malzeme. Söyledim zaten baş, e, bu kadar birebir aynısı olmayacak. O yüzden e, sahnede mutsuz olma. Onu hazırlamıştım ona.
da çok
Ön perçemleri aslında o, o on altı numara maşa olsa, yani en incesi olsa e, dönme mesafesi olurdu. Kalın olduğu için dönme mesafesi bir de dönüp durdu.
Rihanna yerine Belgin Doruk. Size saygım sonsuz ama şu kaküller falan. Çok çok komik buldum kendimi ya.
Kendini komik mi buldun?
Karikatür gibiyim şu an. Çok merak ediyorum ne diyecek.
Özlem makyajını beğendi Aslıhan.
Makyajımı çok beğendim.
Makyajını beğendi.
Evet, makyajı zaten neredeyse birebir yaptım ki on beş dakika kala falan başlamıştım makyaja.
Evet ama
Yani ben saçının da güzel olduğunu düşünüyorum. Eşimin dediği gibi ince maşa elinde olsaydı birebir aynı şekilde çıkardı zaten.
Can, Ferit nasıl buldunuz?
Ee, genel yorumlara katılıyorum. Doğru yorum diyor. Perçeme de maşa diyor ya, ona katılmıyorum. Maşa yoksa bu var. İnce. Bununla yapacaksın.
Bakın getir o maşayla bunu.
Getir.
Getir arkadaşım.
Buyurun.
Arasında ne var? Bu çevirmezdi.
Bu nasıl?
O da çevirmezdi.
Bu bundan ince değil mi?
Bak sen diyorsun ya ben geçer yaparım. Bak yap. Aynısı olsun. Tek kelime etmeyeceğim senin yorumlarına.
Yani bu aynısı olmayabilir. Ona katılıyorum ama
Yine aynı. Yine dönmez. Dönme mesafesi yok. Onu olması için hayır.
döndürürüm ben onu da. Aynısı yaparım demiyorum. Döndürürüm, ondan daha güzel bir şey yaparım.
Döndürürsün. Hayır. Dönmez. Bu kadar ince olması lazım.
Ama bu var.
Bunun ucu kadar.
Yani malzeme olmayabilir.
Bunun
Üre- üretmek de lazım. Bakın.
dönmez. Bak iyice bilmediğini belli etme.
Döner mi dönmez mi?
Mesafesi, dönme mesafesi hayır.
Bu döner mi dönmez mi ondan?
O saçta dönme mesafesi yok. En incesi olsaydı kalem maşa döndüremezsin.
Ben bu fırçayla onu döndürürüm. Bir de ben şöyle demiyorum. Aynısı olur demiyorum. Daha iyisi olabilir diyorum.
Döndüremezsin. Onun dönme mesafesi yok. Döndüremezsin.
Makyaj nasıl olmuş?
Siz kendinizi Rihanna'ya benzetiyorsunuz zaten. Benziyorsunuz da bence.
Yok, şu mesela peruk, o şekilde bir peruk taksaydım şu saç yerine cidden yüzümün benzediğini düşünüyorum şu an.
Ee, makyajınız, makyajı gayet güzel ama kaşlarını biraz pudralayıp biraz da e, açık kahve var far sürüp e, daha da kaşlarını açık yapabilirdi.
İnceltmek mi gerekiyordu?
Kaşları biraz koyu gelmiş. Onun dışında makyajını beğendim.
Ka- kaşlarında microblading var ama.
Okey.
Kaşlarında microblading işlemi var.
Beğendim makyajını. Beğendim.
Peki Nuray, Emel nasıl buldunuz Aslıhan'ı? Öncü ve Özlem'in performansını?
Ben şahsen bir benzerlik göremedim. Göremediğim gibi saçta da evet.
Buyurun.
Yani Rihanna'ya benziyorum dedi ya. Asla bir benzerlik göremedim. Dediğim gibi benzetemedim gibi saç da hiç benzememiş yani olmamış kesinlikle.
Hepimiz hepimiz burada kuaförüz. Ee, Rihanna'nın şu anki önündeki saç çektiğimiz zaman tam burun ucuna kadar gelebilir. Değil mi? Bir de alnı büyük olmasına rağmen.
Şu arkadaki saçlardan şöyle alabilirdiniz.
Hayır gelemez. O, o bayanın, bak ilk bölümü izlediğinizde göreceksiniz.
İnce kıvırıp alabilirdiniz.
O bayanın perçemi tam olarak tam bu buradan alınmış. Çok derin alınmış. Yani tepeye kadar yok gelmiyor işte.
Arkadan şuradan getirebilirsiniz iddia ediyorum. Şu arka saçları gelebilirdi şuraya.
Ee, Aslan önde şuradaki saçı alıp öne getirsene, geliyor mu? Hayır hayır tam ortadaki.
Şuraya kadar kahkül var.
He, gelmez.
Evet. Burası da yanlış bir kesimde.
Gelmez, ben denedim. Hepsini denedim.
Yok.
Ee, ben Rihanna'nın fotoğrafında burnundan başka highlighter göremiyorum. Senin elmacık kemiklerinde ve burnunun oraları aydınlatmak başka bir şey, highlighter başka bir şey.
Yok. Ee, şuraları aydın.
Yani simli yapmak başka bir şey. Orada daha aydın ama diğer harici birebir makyaj. Tebrik ediyorum. Microblading kaşınız ama ekstra onun boyanmaya ihtiyacı oluyor. Boyadınız mı tekrardan?
Yok, e, daha aydınlık olmasını istedim ben. Şu fotoğraftaki gibi.
Kaşları boyadınız yani.
Yok, kaşımda boya yok.
Kaşı orada daha seyrek diye
Ha, onu soruyorum.
Ha, boya,
boyanmadı.
Tamam.
boya yok, boya yok.
Tamam. Kaşlarınız çok keskin kalmış.
Keskin.
Pudrayla biraz onun rengini kırabilirdiniz canım dediği gibi.
Evet.
E, saçını zaten alakası yok.
Peki Selami, Tuğba nasıl buldunuz?
O fırçayla o saç dönmez. Dönmediği gibi şurada bak bakın saçta afro dalgası olmasına rağmen, yani saçın kendini yukarı çekmesine rağmen saç omuzlarda. Yani hanımefendinin saçı zaten çok kısa. Ee, önlerde de dediği gibi saç aşağıya kadar gelebilir. Bazen e, kişinin bilgisi yetersiz kalır çünkü ma- e, malzeme yoktur. Hem yapacağı malzeme yoktur hem de saç buna müsait değildir.
O zaman aslında Aslıhan kendi için yanlış bir seçim yapmış diyebilir miyiz?
E, Aslıhan'a bu saç çok yakışır ama bu saçla değil. Yani biraz daha uzun ol.
Bu saç boyuyla mı değil?
Evet, bu saç boyuyla değil. Onun dışında çok yakışır.
Ben zaten bu fırçayla çevirsek bile o dalga olur demiyorum. Bak dikkatinizi cımbızla çekeyim bari de. Yani öyle olur demiyorum ama bu fırçayla döner diyorum.
Belki belki şey olabilirdi. Bu kalın firketeler var ya, kalın firketeye sarıp presle ısıtabilirdi. O zamana daha ince bir dalga çıkardı.
Ya birçok şey üretilebilirdi. Bu da bir üretim yani.
Tuğba, makyaj nasıl?
Ben genel olarak makyajını beğendim ama burnundaki highlighter'ı biraz fazla buldum. <laughs> Burnunu daha uzun göstermiş.
Yok, biraz da ışıklardan bence o çok parlak. Yoksa burada yaptığım zaman evet o kadar parlak değildi aslında.
Ben çok parlak görüyorum burada. Onun dışında güzel.
Bence olabileceğin en güzeli olmuş. Yani e, elindeki göstermiş olduğun uçlu tarak zaten çok ince. Onunla olmazdı. Demek istediğim şey, kalın firketenin arasında bir boşluk var ya. Hani en azından biraz daha on altı numara maşa boyutuna gelebilirdi demek istiyorum.
Tamam.
Senin gösterdiğin şey çok ince.
Tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şey olarak fırça, yani bu saçta önünü daha güzel taranamaz mıydı?
Taranırdı. Dediğim gibi taranabilirdi.
Heh, onu diyorum ben, heh, şükürler olsun.
Ama zaten zaman kalmadı yani kırk beş dakikada o saçı nasıl yapacaksın?
Yani o maşa, yani bu model kimde olursa olsun kırk beş dakikada o maşayı verseydik bile, ben tek tek seni, sana yardım etseydim, saçı ben tutsaydım yine kırk beş dakikada bitecek bir maşa değildi.
Bak orada katılıyorum. Bak. Bak orada katılıyorum. Orada bir şey demiyorum.
Okey.